Arkadaşlar bugün uzun süre sonra kanala kendimizi özletmemek adına, bir dakika şunu bir izleyeyim amına koyayım şuradan.
Oğlum stamina bitti.
Arkadaşlar WhatsApp'tan konuşuyoruz amına koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar ben Umut.
Ben Yılanoğlu.
Ben de Güner'i.
Günleri bu.
Güner ilk kez kanalda.
Arkadaşlar bugün aynen bu yeni üye arkadaşlar bu.
Evet.
Bu yeni üye.
Misafirim ben.
Oğlum gel gel izle izle şu orospu çocuğun görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Bekle bekle arkadaşlar bakın şimdi bak. Outlast Trials bak şimdi bak bana bak vuramıyor amına kodum çocuğuna bak. At bakayım taşı.
Aman kodumun oğlu.
<laughs> Orospu çocuğu sinirlendi. Geliyor lan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ay Güler'i sikiyor mu? Bu ne oğlum, dellendi bu amına koyayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam
Sinirlendi.
Sıkıntı yok.
ediyoruz.
Oğlum mahkeme salonuna ulaş yürüyün.
Oğlum harita var burada. Gel bir gerizekalı.
Neredeydi o?
Boşu boşuna koşmayalım. Gel gel.
Gel gel burada gel.
Gel courtroom. İngilizce mahkeme salonu falan herhalde. Çarklar dönüyor onları.
Aa gelin lan.
Senin ananı sikeceğim az sonra. Ananı bekle orospu çocuğu.
Oraya gireceğiz beyler, oraya gireceğiz.
Bir dakika gel. Gel courtroom burada. Gel gel buradan. Kır şu kapıyı.
Kır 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 kır. Amına korum.
Elektrik var, dikkat edin, elektrik var.
Bak bak gel. Buradan açılabiliyor mu?
Burada pil var, değiştireceksin değiştirin.
Diğer
Bakayım onu nerede alayım onu ben. Tamam buradan bir yerden gidiyor olmamız lazım.
Aa röntgen hatırlıyorsunuz değil mi röntgeni?
Kim lan? Ne oluyor amına koyayım?
ben şey var.
İğrenç.
Ya ondan anasını sikerim ben.
Tamam.
Nerede o? Gel gel. Bak şimdi bak bak. Amına kodum çok.
Ya daha çok sinirlendirdi geri zekalı ya.
Lan kör orospu çocuğu bizi nasıl görecek burada amına koyayım? Kim var orada? Yardım etmek istiyorum. Ananı siktim ne oldu? Geldi. Uslu duracaksın. Lan kör orospu çocuğu buradayım burada. Bak bak sağa sola sıkıyor amına kodum ona bak. Mal lan bu. Benden kaçma. Buradayım zaten, orospu çocuğu beni görmüyor bak bak.
Oğlum gel sana yardıma geliyorum dur.
Şuna bir taş atsana amına.
Amına koydum. <laughs>
<laughs> Mal oldu orospu çocuğu bak. <laughs> Kötülüm oldu amına koyayım.
Bak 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 bak. Amına koydum.
<laughs>
Mal yere düştü amına koyayım.
Ne oluyor?
Sana göstereceğim. Orospu çocuğu buldu beni, buldu beni, buldu ya.
Çırpar hani. Amına koyayım.
Oğlum Berkan gene aynı yere geldik amına koyayım bence ya.
Geldik geldik. Lan buradan nasıl çıkacağız biz?
Bu göt. Bu nasıl geçmiş oğlum karşıya? <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs> Gel bir bak bana.
Oğlum ben seni buradan atlatacağım gel.
Senin anan.
Gel gel. Gel kanki gel. Orospu çocuk. Oğlum bak en başta yerdeyim ben şu anda.
Tamam bırak.
En başta o benim.
Şu mal da getir.
Tamam bırak bu orospu çocuğu kalsın orada.
Ananı siker öldürürüm senin bak ha.
Oğlum gel. Umut. Umut.
Ne?
Gel buraya şey kapının önünde.
Lan girme girme dur salak, şurada gelsin öyle girelim dur.
Beni alın beni alın.
Bizim adaletimiz senin huzurun demiş.
Oğlum nasıl geleceğim ben oraya?
<laughs>
Beyler geldim geldim geldim.
Aa gelmiş ya oğlum işte gelmiş. Hadi gir gir gir.
Aha.
Gelsene Güneri.
Ama
Gerizekalı gelsene.
Geliyor.
basın lan şuna.
Allah.
Mal basamıyor. Ha, gel lan Güneri.
Lan ne yapıyor oğlum bu gerizekalı?
Bekle oğlum, telefon şarjı takıyorum.
La salak gelsene.
Dur oğlum, telefon şarjı takıyorum.
Be. Oğlum videodayız bak, arkadaşlara saygısızlık oluyor. <laughs> Telefon bu tür işlerini daha sonra yap.
Saygısızlık olmasın.
Bastım vallahi bastım.
Ne haber?
Aha hadi konuş. Savun savun bizi savun. Amına kodum avukatı.
Eyalet müdür. Ananı sikerim sen avukat. Bu nasıl bir orospu çocuğun manken lan bu?
Müvekkilim suçsuzdur.
Bu kim suçlu mu?
Yani bu şey bu
Dur lan bu. Aa suçlu olan bu işte amına koyayım.
Sessizlik. Oğlum ya. Ben burayı hatırladım.
Marcos muydu?
Ha bu ne amına. Aha.
Marco'nun.
Şimdi ne yapacağız? Şu an kanıtın kilidini aç.
Ha, ha, hatırladım lan burayı.
O ne lan?
Güney hatırladın mı?
Ha siktir. Çok zor oğlum bu amına koyayım ama ezberimde var biraz. Dur. Ha bak bir.
6.
Burada 7.
Hayır hayır dur.
Bak en alt. Oğlum.
8. En alt 8.
1
Bak hayır. Ananı sikeyim çok karışık. Bak 7
Oğlum en alt.
8 en alt.
1.
Hepsi 7.
Oğlum bak en alt 8.
Tamam.
En büyük 7, boş olan 1. Nasıl bir bulmaca bu amına koyayım?
Ya salak çocuk dur bir bak.
Amına kodumun salağı.
Aa bak burada 9 var.
Bir bak oğlum.
Masada 9 var.
Oğlum sus, çözdüm ben geri
Lan
8, 9, 7.
zekalı.
187 gerizekalı.
Çözdüm.
Dur 187.
Hayır. Hayır abicim 187'de
Hayır bak burada 9 var.
Ya siktir git 187.
Bak bak masaya bak masaya. Masaya bak.
80 1897 1897
Bak masaya bak geri zekalı. Amına koyacağım.
Nasıl oğlum biri nerede buldun amına koyayım?
Şu masaya bak bak masaya.
897.
Bak şurada bir Allah.
Ha masada da var lan. Doğru.
Amına kodum aptal orospu çocuğu.
Amına kodumun çocuğu. Ben masadakini görmemiştim.
Ananı sikerim biraz.
Aa kanıt çıktı şimdi şurada şurada.
Çeşmeye bırak diyor.
Lan kelle var lan burada.
Aha.
<laughs> Yürü yürü yürü. Kanıtı çeşmeye bırak. Çeşme nerede?
Bizi bu öldürmedi. Kanıt.
Bak bu öldürmemiş oğlum.
<laughs> Kafa getiriyor bu öldürmemiş.
Hakim hanım. Hakim hanım. Hakim hanım. Bak bu adam suçsuz.
Nerede oğlum çeşme?
Çeşme dur dur.
Aa bak oturdu gördün mü?
Geri zekalı. Şuradan gidelim. Şuradan gideceğiz. Geri zekalı. Ne yapacağız abi?
Ha gel çeşme burada. Bırak şunun içine.
Bir de yok ama. Aa bıraktım. Vallahi bıraktım.
Tamam.
Vallahi bıraktım.
Şimdi.
Aman çeşmeye çeşmeye.
Aa gel kapı açıldı. Çeşmeye dökmek için asit topla. Gel asit bulalım.
Güneri gelmeye çalış lan şuraya.
O salak galiba gelemiyor ya.
Ulan öyle bir şey yoktur. Bu oyun 4 kişilik bile oynanıyor.
Tamam o zaman niye gelemiyor?
Aa burada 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 burada.
Tamam al oradan. Ben de şurada bir tane görmüştüm sanki. Bir tane yetiyor mu onun için?
Bir tane asit var. Geri zekalı. Aa gelmiş ya Güneri.
Aferin lan.
Merhaba.
Hızlı yürü lan.
Oğlum çok ağır lan bu, çok ağır. Amına koyayım çok ağır. Oh. Antidot
Bu kilit diğer tarafta engelli diyor.
Oğlum çok sallanınca dökülüyor asit.
Ne alaka amına koyayım? O kadar gerçekçi mi bu oyun?
Dök.
Senin de ananı s**.
Döktüm.
Aha iki kapı açıldı. Ne diyor şimdi?
Ne diyor? Kalan
Kalan kanıtları yok et.
Alan kanıtları yok diyor.
Ne kanıtı lan? Ha şimdi bir tane daha şeyli oda bulacağız galiba. Anahtarlı oda. Bir tane daha vardı galiba ondan. Birkaç tane daha vardı.
Kalan kanatları yok et. Çeşmeye dökmek için asit topla.
O deminki odadan mı devam edeceğiz acaba? Yok. Burası işte oranın devamı.
Burayı açtığına göre buradan.
Oğlum buradan asit buluruz bence. Kanıtı buradan bulamayız.
Beyler bizi sikmeye geldi adam, kaçın. Kaçın, bizi sikmeye geldi, kaçın.
Hani lan?
Kim geldi?
Adam geldi, elektrikli piç var ya, o geldi.
Ananı sikeyim. Kanıt nerede peki amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Aha burada bir şey buldum lan Berkan.
Gel gel.
Neredesin amına?
Gel gel buradan gel. Ah siktir. Eğil.
Nerede? Ananı sikeyim. Aa bu kör. Bak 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 bak. Bak bak bakayım bak. Baba bak. Baba bak.
Baba bak.
Lan kaçtı orası çocuğu, dur.
Allah.
Tamam sinirlendirme hiç ya.
Amına.
Lan geliyor.
Amına kodumun oğlu. Kapat kapıyı da. <laughs> Salak orospu çocuğu.
<laughs> Kapat kapıyı da. Oğlum kör mal orospu çocuğu, onu korkmayın ondan ya.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Eğilince bir şey yapmıyor.
<laughs> Oğlum nerede ki bu kanıtlar?
Oğlum az önce beni bir şey kovaladı.
Bu antidot osuran mı geliyordu lan Berkan, öyle hatırlıyorum.
He, psikolojim bozuluyor ya.
He aynen, tamam tamam. Bu ne lan böyle?
Nasıl?
Canlı mı lan bu orospu?
Geliyor geliyor geliyor. Gelin gelin geliyor orospu çocuğu. Bak oğlum şu siren sistemi.
Tesisat devre dışı.
Az siktir, benim kopyam var. Una 6. Yok lan, Umut'un kopyası var bak.
Aa.
Bak orospu çocuğu geliyor.
Gel gel. Amına koy. Bu çocuğu. <laughs> Vuramadım orada. Nerede lan o? Kaçma amına kodum çocuğu.
Kaçtı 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 ama. Una Cavus.
<laughs>
Allah.
Allah mı? Ne oluyor
Lan
Lan
oğlum?
gerizekalı. Bir asit taşıyamıyorum mal amına koyayım ya.
Lan niye diyorsun? Salak. Çocuğu ya.
oğlum şey var, yaratık var.
He burada elektrikli var. Yalan.
Geliyor geliyor geliyor.
Aa şurada bir soru işareti var lan, bir dakika. Aha
Ben de gördüm.
Ne yaklaşım yaklaşım.
buldum lan, buldum buldum, kanıtı buldum.
Getir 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 salak.
Tamam yok et.
Tamam bir dakika, ananı sikeyim, kodu nasıl yazacağım ben şimdi? Nerede yazıyor lan bu kod? Bak en alttaki sıfır. Yok en alttaki sıfır değil, bir dakika. Amına koyayım, nerede yazıyor bu? Heh bir dakika. En alt 6. Dur. 60. 688.
Seks mi?
Hadi sonuncu nerede amına koyayım?
608. Sonucu nerede? 3 haneli mi burası? Ha 3 haneliymiş, geri zekalı.
Mal orospu çocuğu.
Al işte akıl sağlığımı kaybettim.
Ananı sikerim senin. Oğlum 4 haneliymiş am.
Mal orospu çocuğu.
<laughs> Çocuk sülaleni sikerim senin bak ha.
Antidot var mı beyler?
Ha 608 1. Alıyorum kanıtı. 608 1. Aha.
Ya pilim bitti ya.
Oğlum bir tane daha kelle var lan. Bana bak lan, yine de götür beni şu şeye. Aside.
Ben... Aa gel.
Benim de pilim bitti bu arada.
Ya
Yarraydım ben amına koyayım.
Gelme.
pilim bitti ya.
Niye? Burada mı orospu çocuğu? Kapat şu kapıyı amına.
Burada. Geliyor geliyor geliyor.
Ananı siktiğimin çocuğu.
Oğlum.
Yemet kendini, yemet kendini. Sikecek beni. Kaçma, kaçma. Amanı siktiğim dur. Lan yedir şuna kendini.
Beyler geliyorum, korkmayın.
Geldi orospu. Yedir şuna kendini. Bak bana bir şey yaparsa kendini yedir. Ben şu an saklandım ama.
Burada lan. Burada orospu çocuğu.
Gel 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 gel.
Oğlum ben çok yavaş yürüyorum. Güner'i sen benim arkamdan gel. Seni yesin amına koyayım ya. Oğlum altıma sıçtım.
Tamam gel hadi gel gel gel.
At yere ya.
Kanatı bırak.
Sen kaldı oğlum.
Heh.
Daha az oldu. Gelin beyler.
Ananı sikeyim ne bastım lan ben. Kazayla adrenalin bastım ama. Tamam şimdi iki tane daha aynı şekilde bulmamız lazım. Bir tane kanat, bir tane asit.
Oğlum bir şey geliyor buraya.
Ha. Ne orospu çocuğu geliyor. Kaçın. Şarj.
Bulamadım ki.
Aa sit buldum.
Tamam götür çeşmenin yanına koyunu bırak. Orospu ya amına koyayım. Antidepresan var. Yok lan neydi onun ismi amına koyayım.
Seni zalim orospu çocuğu diyor lan bana anasını siktimin oğlu.
<laughs> Oğlum ben amı götü dağıttım amına koyayım. Ha, düzeldim tamam.
Geldi orospu çocuğu.
O altın onu getirmeyecek.
Ananı siktim. Aha.
Ben onu oyalıyorum ya.
Senin ananı siktim ben.
Bu çocuğu vurdum onu, koş.
Siz şey yapın.
Gel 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 gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Ananı siktim onu. Lan kapıyı niye kapatıyorsun lan? Lan geliyor, koş koş.
Burada burada.
Pencereden, pencereden gel, pencereden gel.
Merdivende.
Ananı sikeyim, elektrikçi de burada.
Ben oyalıyorum onu. Ben oyalıyorum lan, git sen git. Allah.
Ağzını burnunu sikeyim. Gidiyorum ben.
Siz kelleyi buldunuz mu?
Lan yok, asidi buldun mu sen, aldın mı asidi?
Aldım.
Tamam asidi yerine götür. Ne oluyor oğlum amına koyayım, ben niye kapıyı parçalıyorum? Oğlum ben delirdim, antidepresan lazım bana ya.
<laughs> Antidepresan.
Neydi oğlum onun ismi?
Antidot gel ben vereyim sana.
Antidot amına.
Var mı sende? Ver bana, ver, ağzım yüzüm sikildi benim, ver.
Hadi ben de götüreyim ya.
Ver lan ver.
Ananı elektrikli adam geliyor, elektrikli adam geliyor.
Neredesin lan? Nereden veriyorduk?
Bırakın, bırakın, kaçın, kaçın, kaçın.
Orospu çocuğu.
Tamam ben salak ettim orospu şimdi beni daha öldüremez o. Oğlum asidi niye aldın salak öldürecek. Dur oğlum ben bayıltayım dur. Amına ilaçmış bu.
Bayıl bayıl bayıl.
Bayıltamıyorum ki amına koyayım, atacak bir şey yok.
Lan neredesin?
Tamam beni siksin ben öleyim zaten amına ben. Aa beni öldürsün tamam.
Lan geliyor geliyor.
Tamam beni öldürsün bırak. Ananı siktiğimin çocuğu.
Ya
Allah.
Sen al asidi gel. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu bırak beni. Bırak anasını siktiğimin oğlu bırak. Bırak.
Amına kodumun adamı.
<laughs> Tamam beyler. Şu asidi al, ananı sikeyim. Yerde kaldı. Oğlum ben delirdim, antidepresanı ver bana Güneri.
Bitti oğlum, ben kullandım onu şimdi.
Kafayı yedim amına koyayım. Halüsinasyon görüp duruyorum ya. Lan Berkan'ı ben kapattım oraya ondan.
Gel burada var, gel burada var,
Lan bu kim?
Orospu çocuğu.
gel burada var.
Oğlum bu kim lan?
Tamam vurdum onu da.
Burada var. Gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Ananı sikeyim. Nerede?
Al.
Ver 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 ver. Lan ver. Ha bas amına koyayım, kafayı yedim ya.
Asit nerede lan?
Asit Güneri de.
Ben götürüyorum şu an.
Tamam kelleyi bulalım artık. Dur dur burada bir yer buldum ben. Aa buldum beyler. Haberiniz olsun.
Çok güzel çok güzel çok güzel amına koyayım, çok güzel.
Aa şifreli bir yer.
Şifreli mi?
Asiktir. Şifreli 60 saniye. Ağzına sıçayım. 60 saniyem var şifre için.
Oğlum şifre nerede yazıyor ki?
Bir, çabuk yardıma gelin bana. Çabuk yardıma gelin.
Lan geliyorum geliyorum, neredesin amına? Heh ne bu?
Gelmeye çalışıyorum.
Ha tamam çabuk ol. Bak. En sondan bir geri yani şey. Üçüncü 4. Birinci 6. Birinci 6. Üçüncü 4.
Birinci 6. Birinci, ikinci.
Birinci 6. Bir, sonuncu 1.
Birinci 6.
Sonu 41. Sonu 41. Son bir tane kaldı. Onu da bulursak tamam. Sonu 41. Aha buldum.
Yapamadık. Saklan. Saklan.
65 45 65 41 65 41.
Geldim. Lan neredesin?
Bir dakika yazıyorum.
Ya
65 41. Tamam açtım.
geldi ağzına sıçayım.
Açtım.
Kaç. Yardıma gel.
Kafayı aldım ben, beni koruyun. Orospu çocuğu gelmiş. Ananı siktimin çocuğu. Lan yardım edin bana.
Sanki yardımdayım, arkandayım.
Vur orospu çocuğuna bir şey yap. Ananı sikeyim. Şok veriyor bana, yardım et.
Nerede o?
Ah. Ah.
Nerede o?
Ah. Ah.
Kapat şu kapıyı amına.
Lan orospu çocuğu niye kapatıyorsun?
<laughs>
Nerede o? Aç aç aç.
Az günü sende o. Ben kilitledim kapıyı.
Tamam ben de al.
Çıkamıyor çocuk amına koyayım kaldı.
Amına koydum. Geliyorum. Oğlum.
Yürü yürü sen yürü yürü. Lan sikeyim geldi.
Lavuğu hapsetti oraya amına koyayım.
Yürü yürü yürü. Geldi amına koyayım geldi gel. Gel geri zekalı.
Tamam neredesiniz?
Gel gel.
Çocuğu kilitledi oraya amına koyayım. Heh, tamam.
Etki etmiştir bayağı.
Arkadaşlar bu arada bugün 10 işiyorlar lan. 10 Kasım arkadaşlar Atatürk'ün yıl dönümü.
Arkadaşlar Atatürk'ün yıl dönümü bugün kutlu olsun. Komik bu arada.
Gelin gelin gelin.
Komik de amına koyayım. Gözlerini kapatmış bütün dünya ağlamış.
Evet yavrum.
Aha dur dur yukarı bak yukarı bak yukarı bak.
Ne oldu, bitti mi oyun? Bitti mi? Bu kadar mıydı amına koyayım?
Yok lan bu kadar değildi.
Bence de değildir. Bu oyun sürüyor çünkü bayağı amına koyayım. Tadı nasıl lan?
Tanıyor.
Şurada bir işaret var.
Tanrı öldür diyor.
Aha. Ben bunu aldım.
Bu ne lan? Niye değişti? Ha, tamam ben de bunu aldım. Ha siktir. Bu şey değil mi? Şok.
Kafasını patlatıyoruz ya bunun işte.
Gel lan gel, çabuk gel.
Patlat patlat patlat.
Patlamıyor.
Bir. Kaldığı bir. Patlatın lan şunu.
Oğlum bu orospu çocuğunun kafası değil mi amına
Nerede o?
Lan nerede?
koyayım?
Lan neredesin gerizekalı? Patlatsana şunu.
Ha bu amına koyayım. Ben içeridekini öldürmeye çalışıyorum amına koyayım.
Kaldı bir.
Oğlum bu orospu çocuğu kaçıyordu galiba, öyle hatırlıyorum ya. Bu burası değil miydi?
Oğlum yerini kim söyleyecek buna biz bilmiyoruz ki.
Anasını siktim onu, tamam. Hala iki diş.
İki diş yani. Beyler birimiz dağılalım. Birimiz sağdan birimiz soldan. Ben soldan gidiyorum.
Oğlum dağın... Berkan gel buraya gel. Sinyal yükseldi gel. Gel buraya gel.
Adam.
3 oldu.
3.
Şu an yaklaşıyorum, ses yükseliyor. Yok uzaklaştım amına koyayım. Şu aşağıda bir yerde o lavuk, aşağı atla.
Oğlum bu arada adama yaklaşınca koşmayın ha. Sesimizden kaçıyor.
Hani nerede lavuk? Aha yükseldi.
Burada.
5.
Burada burada.
İçeride. Orospu çocuğunu patlat patlat patlat. Lan kapıyı niye kapattın? Patla orospu çocuğu. Patlamadı. Ananı siktimin oğlu.
Vurma orospu çocuğu. Oğlum ne kadar çok can götürüyor lan.
Orospu çocuğu lan, tam öldürüyordum vurdum anası. Kaçırma şunu. Orospunun çocuğu gel.
Kapattım kapıyı.
Amına kodumun çocuğu kaçtı ya.
Oradan mı kaçtı ya?
Allah antidot.
Buldum ben, buldum. Berkan gel. Berkan gel burada.
Adam kovalıyor sus bir.
Aha. Sesini duyuyorum orospu çocuğunun.
Oğlum antidot lazım ya.
Aha burada lan.
Allah belanı versin ya. Aa burada lan.
Berkan dibindeyim, dibinde.
Ben patlattım birini. Bir kere patlattım.
Dur ben de bunu patlatayım.
Orospu çocuğu ağzıma sıçtı ya.
Aha. Amına kodumun çocuğu patla. Bom patlattım orospu çocuğunu.
Oğlum bana can lazım ya. Bana can lazım öleceğim ha.
Saldırma orospu çocuğu, saldırma.
Oğlum bana acil can lazım öleceğim ya.
Ya gene kaçtı amına kodumun çocuğu ya. Hayır ya, hayır ya.
Bende diriltme şeyi var şurada. Allah.
Aha. Ben bir de var ya fenersiz buldum orospu çocuğunu ha. Patla amına kodumun çocuğu, patla. Yan, yan, yan patla orospu çocuğu patladı. Oğlum gene ölmedi bu orospu çocuğu.
Abi şaka mısın? Bunlar kaç sefer sonra ölecek ya? Nerede? Aha 3 oldu. 4 oldu. Ananı siktim senin. Burada bir yerdesin sen orospu çocuğu. 5 oldu. Burada orospu çocuğu neredesin? Patla. Amına kodumun çocuğu patla. Öl artık hadi. Ha öldü lan galiba. Galiba öldü bu sefer. Aha. Patladı orospu çocuğu tamam.
Amına koyayım.
O öbür orospu evladı kaldı şimdi.
Biri öldü.
Onun da canı az zaten. 4, 3 diş. 4 diş.
4 diş. 5 diş burada.
Bağırıyor orospu çocuğu bir yerden bak.
Aha burada burada burada. Gel gel gel. Burada burada. İçeride içeride.
Komutanım burada. Patlat orospu çocuğunu. Orospu çocuğu.
Patladı.
Seni bana orospu çocuğu. Aha. Tamam çok güzel. Şimdi ne yapacağız?
Mahkemeye geri mi döneceğiz şimdi?
Kapsüle dön desin ya.
Mahkeme
Bak aha,
Mahkeme
salonuna dön.
galiba şu an oyun bitti galiba diye biliyorum.
salonuna geri dön. Salona geri döneceğiz.
Yürüyün. Gelin takip edin.
Ya önümü göremiyorum amına koyacağım oyun kere önümü göremiyorum ya.
Allah bir şey geliyor. Oğlum canavar var burada, dikkat edin.
Orospu çocuğu. Bırak beni. Orospunun oğlu osurdu suratım ağzıma yüzüme ya.
Al bunu da al Güner'e.
Ne yapayım oğlum bunu?
<laughs> Amına koydum bunu. Ben basacaktım. Ne olacak şimdi?
Orospu. Ölecek.
Ha öldürecekler bunu.
Öl lan orospu çocuğu.
Biz öldürmeyeceğiz mi bunu ya?
Galiba şuna basacağız.
Aa şeylerini edecekler.
He bunlara basacaktık lan biz.
Kesecekler şeyle. Balyozla.
Ne yapacağız?
Biz basacağız. Biz şu kablolarla bir şey yapacağız şimdi bak. Kapılar açılacak.
Ha, yok lan şu makaraya bir şey yapacağız yoksa. Yargıcı infaz et.
Al işte.
Kabloyu takip et. <clears throat> Bak tamam bu benim işim işte. Buna gelen kablo kesin şu mavi kablo amına koyayım. Değilmiş o galiba.
Geri zekalı burada burada.
Nerede? Oğlum şurada bir işaret var lan. Amına koyayım.
Allah Allah. Aha birini
Lan salak şu. Ha şu giden maviyi takip edeceğiz işte ya dur.
Öldür orospu karıyı öldür.
Öldüm lan, yaptınız mı kabloları?
Öldürüyor.
öldürüyorsan gel gel izle.
Aha. Ananı sikeyim, balyozlarla ezecek kafasına.
Şey, içerik la keşke önce be.
Ah. Ananı sikeyim ya.
Aha.
O kötü oldu işte.
Of.
Onu
Uy.
Kaçın beyler kaçın. İmtihandan çık. Kaçın.
Hadi.
En sıkıntılı burası işte.
Evet amına koyayım, biz çok kaybettik burada ha.
Lan yürü.
Orası çocukları kapıda bekliyor gir çıkışta.
<laughs> Evet, kapıda bekliyorlar.
İşte gel.
Ananı sikeyim.
Gelin hadi dinlene gidelim.
Koş koş.
Oğlum hatırladım lan Umut, bir ara bayağı zorlanmıştık sonra o
Evet. Sonra sonda sikilmiştik amına koyayım.
kaç kere oldu bu amına koyayım bak. İpnenin çocuğu kesin burada. Ha değilmiş lan, yürüyün.
Harbiden niye değiller?
<laughs> Kolay oldu.
Ha şimdi gelecekler.
Tamam gelsin oğlum onlar ya.
Oğlum bende bir sürü şey var. Şey var, ben bir şey var.
Sikimi taşacağım ellerler bu saatten sonra amına koyayım. Dur lan bekle lan gelsinler oğlum yazıktır lan. Lan yazıktır gel lan gel. Hani oğlum nerede bu orospu çocukları?
Saat 2 olmuş ya.
Sen kolay mod mu açtın amına koyayım? Böyle çok zorlanmadık neredeyse.
Ya kolay ya normal. Hadi gidelim.
Evet.
Gel.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.